Esra! Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İnsan olsun ya, bir şey olmaz. Bunlar bir haftaya mosmor.
Sahte kelebekler mi çekiyor?
iki bin yirmi beş e, lavanta sezonu için e, tarlamızı birbirinden güzel dekorasyonlarla ziyaretçilerimiz için hazırladık. Bayram itibariyle ziyaretçilerimizi birbirinden güzel fotoğraflar çekilmek için tarlamızda ağırlayacağız. E, birbirinden güzel e, dekorasyonlarda fotoğraf çekilmek için bu mor rüyaya herkesi davet ediyoruz. Herkes çıkıp çıkıp gelsin, sepetlerimiz hazır diyecek.